Doğum haritamızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgi verir. Ay horoskopta 12. evde yerleştiğinde kişi biraz içe dönük, yalnızlığa meyilli olabilir. Kişi derin düşüncelere dalmak, ruhsal deneyimler yaşamak ve huzura kavuşmak için yalnız kalma ihtiyacı içindedir. Aşırı hassas yapısı ve büyük bir duyarlılığı vardır. Çoğu zaman gerçek duygularının farkında olmayabilir. Bazen acı çekmemek için duygularını kendinden bile gizleyebilir. Bu kişiler duygusal olarak bağımlı ve zayıf iradeli olabilir. Sürekli kendine acıma ve bir şeylerden kurtarılma arzusu taşıyabilir. Herhangi bir kişi veya olay için kendini rahatlıkla feda edebilir. Melankolik ve hassas duygular ruhsal hastalıklara da zemin hazırlayabilir. Bunun yanı sıra kişinin sanatsal yetenekleri çok gelişmiş olabilir. İlham ve güçlü sezgilerle sanatsal başarılar kazanabilir. Kişide güçlü sezgilerle medyumluk yetenekleri de olabilir. Rüyalarından mesaj alabilir. Bu kişilerin anne ile ilişkilerinde bazen sorunlar olabilir. Anneden uzak büyüyebilir. Ayın yerleştiği burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar olumlu ya da olumsuz etkileri değiştirebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz